Arkadaşlar, bugün sizlerle kendi kariyerimi yapacağım. Ee, yorumlara e, adınızı yazarsanız sevinirim. İsteyene yapıyoruz. İlk başlangıç reytingimizi ayarlayacağız. altmış altı acayip düşük. Ga- bu arada hangi takımda olduğumu bilmiyorum. Hangi takımdaymışım? Samsunspor'da başlıyorum. Bu arada internetleri kapatalım da reklam girmesin. Çevirdik gol sayısını. yirmi dört gol bence çok iyi. Asist sayısı sekiz. Şampiyon Samsunspor, Beşiktaş. Fenerbahçe olsun. Ben Galatasaraylıyım. Tam da burada Galatasaray. Tam burada formasını giydim. Transfer oluyor Samsunspor'da. Hangi lige? Brezilya Ligi. Hangi takıma? Oo. Epey iyi takım bu arada. Brezilya'nın iyi takımlarındandır. Çok düşük. on iki asist. dokuz gol on iki asist. yirmi bir gole katkı. Şampiyon Sao Paulo. on numara beş yıldız kulübe gelmiş ya. Tüh be, son on altıda. yetmiş iki reytingiz. Türkiye'nin genç yıldızı, yeni Arda Güler, yeni Kenan Yıldız. Arkadaşlar ve bu arada videoya like atarsanız sevinirim. Videoya toplam yedi like bekliyorum. Yorum atarsanız da sevinirim. Adınızı yazmayı unutmayın. Size de bundan yaparız. Son on altıda her zaman gidiyoruz. Altın kart transfer olalım. Ligde çok kötüyüz çünkü bu ligde. Ah be. Gol sayımız on dört. Yani on altı asist çok iyi beklentimizden. Flamengo şampiyon. Arkadaşlar ne zamandır uzun video atmıyordum. Yeni şarkım geldi. YouTube'da takip yani motive. Transfer oluyoruz. La Liga Brezilya'ya nasıl geri dönüyoruz ya? Internacional. Var bir kupa. Bu arada kendi adınızı yazmanıza da gerek yok. Mesela Ahmetcan Dündar, Sıla Dündar'ın kariyerini yap diyebilirsin. Şampiyon. O nasıl takım ya?
Grupta üçüncülük. Hadi şampiyonluk gelsin. Ne şampiyonluğu kupaya. Avrupa Şampiyonası'nda gruptan çıkamadık. Hadi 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 hadi. Takımda kal. İyi. İyi bir gol sayısı geldi. Oo iyi. yirmi sekiz asist. Türkiye'nin en genç oyuncusu. Şu an en genç oyuncu. Hayır. Hayır. Transfer olalım Allah rızası için. Ya da kiralık da olur. Çok az. Çok az. Gol sayımız o epey. Prime dönemi. İki asist. Altın ayakkabı bu yaşta gelir mi? Oha. Daha kaç yaşındayız? Birazdan bakacağım. Şampiyonluk Santos'a gitti. Ulusal Kupa Gremio. Libertadores. Finalde. Kaç? yirmi dört yaşındayız. yirmi beş yaşında Dünya Kupası gelmedi çeyrek final. Dünya Kupası Türkiye. Transfer olduk. Serie A epey iyi. Roma. Roma da iyidir bu yaşta. Bu arada Dybala Galatasaray'a gelme işi var. Büyük ihtimalle üç yıllık imzaladı. Her zamanki gibi Galatasaray işini yaptı. Fiorentina nasıl alıyor onu? Avrupa Kupası. Roma grupta nasıl sonuç oluyor? yetmiş dokuza düştük bu yaşta ya. Hadi. Evet. Çoğunluk. Bundesliga. Bayern Münih gelirse var ya. Uf. Leipzig. Almanya Ligi'nde yirmi dört gol. Epey Almanya Ligi'nde. altı asistle oynamıştı. Görüyorsunuz bu yüzden Bayern Münih. Şampiyon Leipzig. Şampiyon Leipzig. Oha. Oha der miyiz? Deriz. Süper Kupa da geldi. Transfer olmayalım bu sezon. Diğer sezon olabilir. Tamam böyle.
on yedi gol. Güzel. iki asist. Leipzig hadi Leipzig. Lan okunuşunu bilmiyorum. Şampiyon kupası. Bu kadarcık, bu kadarcık. Avrupa Kupası gelmedi, finalde gitti. Güzel bir sezon geçirdik. Şampiyon Leipzig. Kaç kupa toplamışsın lan? iki, üç, dört. dört kupa var. İlerleyelim. Kiralık transfer olur bu sezon. Hadi be. Bu sefer Süper Lig'e gidelim. Newcastle iyi olabilir. Ya da Aston Villa, pardon. Fulham. Of, kırk dört gol, sen ne diyorsun? Asist sayısı on. elli dört gole katkıda bulunduk ve altın ayakkabıyı alamıyoruz. Liverpool şampiyon, Ulusal Kupa Chelsea'di galiba. Grupta sonuncu oluyoruz her zaman. Ve prime dönem diyemiyorum. Türkiye Dünya Kupası'nı kazandı. Türkler hemen yorumlara Türk bayrağını koyun. Kiralık transfer ilk kez videomuzda geldi. Yine Premier Lig ama bu sefer City gelir. United nedir benim senden çektiğim ya? Altın ayakkabının verilmesi lazım. Bir de Premier Lig'de ya. Şampiyon Nottingham. Hadi Manchester. Şampiyonlar Kupası yarı final. Yılın futbolcusu. Ah be. Aday olduk. Haaland. Diğer sezon Haaland gibiyiz. Hatta ondan daha iyiyiz. Takımda kaldık. Hangi takımdaydık lan biz? Fulham. otuz üç gol yine döktürüyor Ömer Faruk Çelik. on üç asist. Altın ayakkabı geldi mi? Şampiyon Chelsea. Ulusal Kupa Liverpool. Avrupa Kupası grupta üçüncülük. Konferans Kupası yarı final. Haaland senden daha iyiyim koçum. Finalde Avrupa Şampiyonası gitti. Takımda kaldık. Hemen kırk bir gol artı üzeri geldi. otuz altı gol ama o da iyidir. yirmi bir asist gelsin. dokuz asist. Altın ayakkabı. Şampiyon Tottenham. Ulusal Kupa Arsenal. Avrupa Kupası grupta sonuncu. seksen yediye düştük. Takımda kaldık. Tık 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 tık.
tık tık tık. dört gol mü? Gerçekten dört gol mü? Arkadaşlar bu arada bu uygulama çok sürdüğü için bir otuz yedi yaşında falan futbolu bırakacağım. Onu da söyleyeyim bu arada. Video dokuz dakika yirmi iki saniye. Şu an o yaşlanmışız. Son beş altı sezon diyemem de. Son en az yo yo. Biz biraz daha yaparız. Takımda kaldık. Aa pardon. Transfer. Serie A. Ya Milan ya Inter ya Napoli ya Juventus. Ya Juventus ya Inter. Ya... Güzel bir gol sayısı da gelmedi ki. yirmi üç asist, asist krallığına oturmuşuzdur. Juventus şampiyon. Ulusal Kupa Napoli. Şampiyonlar Ligi yarı final. Prime dönemimiz olsun. Büyük aldık. Transfer oluyor muyuz Napoli'den? Gerek yok. otuz gol. Epey. on altı asist. Altın ayakkabı çok düşük bir oran. Ah, ah. Hadi be Napoli. Aa, Lecce'ye gidiyor. Şey, Ulusal Kupa. Napoli grupta sonuncu. Mu? Çeyrek final. Transfer. Transfer oluyoruz. Napoli'den. Oha. Irz düşmanına gidersek var ya Napoli'den. Inter. Büyük transfer. Büyük. Ama çok az ya. altı gol ne ya? Asist. yedi asist. on üç gole katkıda bulunduk. Ama şampiyonuz. Inter değil mi? Inter. Yarı final. Ama acayip düştük. Bir tek şampiyon. Şu an Milan'daymışız lan. Dur lan biz neredeyiz şu an? Ha şey. Bir kere şampiyon olmuşuz. Almanya Ligi'nde Leipzig. Takımda kaldık yes. Inter'in olasılığı yüksek. Hadi. Hayır ya, Inter'de gol sayımız çok az. Asistimiz on. on beş gole katkıda bulunan Atalanta şampiyon.
Milan Ulusal Kupa. Şampiyonlar Kupası son on altı. Acayip düştük. Dünya Kupası son on altıda gittik. Transfer oluyor muyuz? Olmuyoruz. Takım iyi de bizim oranımız çok düştü ya. Of. Bomba patlama buna denir işte. yedi de asist. Altın ayakkabı geldi. Şampiyon Inter, Inter. Inter. Şampiyonlar Kupası seksen üç. Prime dönem diyemeyiz. Takımda kaldık. Epey iyi, epey. on dört gol ve yirmi beş asist, epey iyi. Juventus şampiyon ve Inter Ulusal Kupa. Roma, Roma yapma Roma bunu. Grupta Avrupa Şampiyonası'nda son on altı transfer kiralık olabilir. Hadi dursaydım ben orada. Hadi be aslan parça. otuz dört gol epey. Ama altın ayakkabıyı alamayız. Aynen. Şampiyon Inter. Yes. Ulusal Kupa Inter. Inter. Şampiyonlar Kupası ah grupta üçüncülük iyi. Avrupa Kupası son otuz ikide gittik. O Süper Kupa kazanamadık. Transfer, kiralık transfer. Oh, var Inter'de kaldık. Gol sayımız otuz dokuz gol. Altın ayakkabıyı alabiliriz bu arada. Ya yapma işte. Ha, hangi kim? Kim otuz dokuz golden fazla atmış? Hiçbir şey kazanamıyoruz. Çeyrek finalde. Prime dönemimiz. Hala bakacağım. Kiralık transfer çok iyi. İstediğim gibi geldi. Serie A. Şimdi de bir de Milan. Juventus. Milan adamıyız şu an. Milan adamıyız. Çünkü bir Milan bizi almadı o kadar. Altın ayakkabıyı kazandı. Şampiyon Juventus, Inter. Juventus bir bok yapamadı. Şampiyonlar Kupası finalde ilerle. Şu an Juventus'tayız. Yani şu an Inter'deyiz. Yine kiralık transfer olduk. Inter'de değiliz. La Liga. Ya Barcelona ya Real ya Atletico. Barcelona geldi.
yirmi altı gol. Epey iyi. Bu yaşta o kadar gol atmak imkansız gibi bir şey. Barcelona. Şampiyon Barcelona. Ulusal Kupa Barcelona. Şampiyonlar Kupası Barcelona. Yılın futbolcusu. Hadi be. Ne güzel oluyordu lan. Ve arkadaşlar kariyer geçmişimiz bu şekilde. Prime dönemimiz Barcelona olabilir. Bakalım. Ya bar iki bin kırk dört iki bin kırk beşte neredeymişiz? Inter. Yılın futbolcusu hiç olmuşuz? Hayır. Arkadaşlar güzel bir e, güzel bir lan kariyer yaptık. Yani kariyerimizde altı yüz sekiz gol, iki yüz altmış üç asist, güncel rating seksen dört, mevki santrafor, yaş kırk iki. Rating geçmişine bakarsanız piyasa değeri geçmişi epey. elli milyon yetmiş dört milyon. En çok iki bin otuz beşte neredeymişiz lan? Ya Fulham, büyük ihtimalle Fulham. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Man. Ümidi fanları anladı.